Akıl zeka oyunlarının bize kattıklarını sıralamak istersek, eee, evde durduğumuz bu dönemde, evden çıkamadığımız bu dönemde diyelim daha doğrusu. Zaten evden çıkamıyoruz ama bu dönemde bizi eğlendirecek, çocukların sıkılmasını engelleyecek, çocuklar çünkü bizler gibi dayanamıyorlar. Bu dönemde bize çok katkı sağladığını düşünüyorum. Eee, hem eğlenceli hem eğitici aktivite oldu bizim için. Ben, eşim ve çocuklarımla birlikte hep beraber akıl oyunlarının birçoğunu oynadık, denedik evimizde. Ve güzel şeyler kattığını düşünüyorum. Çocuklarımın zeka gelişimine katkı sağladığını da düşünüyorum. Çünkü hani dikkatlerini toplamalarını falan da sağlıyor aynı zamanda. Yani böyle çok ben severek oynuyoruz evimizde. Kızım sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ee, ailemizle evimizde çok güzel oyunlar oynuyoruz. Ben zeka oyunlarından en çok dokuz taşı sevdim. Siz de evinizden çıkmadan böyle sıkılırken eğlenebilirsiniz.